Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle elimi fazla uzatmadan bakın şu siyah postam. Bundan belki 2 ay önce gitti. Hatta 2 tane yavrusu vardı altında. Daha yeni geldi. Bu kuşumuz geldi. Normalde sandıkta olan bir tane beyaz kuşum vardı. Bir önceki videoda bırakmıştım. O kuşum da şimdi gitti. Şu an göremiyorum onu. Şu postam geldi. Şu an yani çok mutluyum. Sanki kuşa kanat kuyruk yeni vermişler. Ama bir yerden de öbür kuşum gittiği için tabii üzgünüm. Yani bu kuşumu nasıl yakalayacağım? Şu an bilmiyorum. Bakayım aşağı. Ha, indi valla. Ben bunu bir yuvaya açayım. Tamam mı? Şöyle hep birlikte şahit olun. Bakın kuşun kanadı kuyruğu da yeni gelmiş. Kuşun kuyruğu yeni gelmiş. Şöyle ben birini ürkütmeden hemen bir kapımı açayım bir. Havada çok güzel kuşlar kendi kendine hemen kalkıyor. Ölbe vurmayacağım. Ölbem sağlam değil. Gel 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 gel. Şöyle biraz yem atarak içeri koymaya çalışacağım. Zaten kuş ha. Yani pek bir yabancılık çekmiyor. Çünkü ben dama ilk çıktığımda bir dakika arkadaşlar. Şöyle içeriye doğru yem atmaya çalışacağım. Aha. Yakaladım valla. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Yakaladım. Bu benim postam. Adım gibi eminim. Dama çıktığımda zaten sevkiye inmişti. Ama şimdi bunu bırakalım da öbür beyazımızın peşine düşelim. Öbür beyazımız gitti bu sefer. Gözükmüyor da nereye gitti. Şöyle gitti ama nereye gitti tam olarak göremedim. Kuş bayağı bir yükseldi çünkü. Şu kapıyı kapatayım. Evet. Arkadaşlar bakın. Siyah postam. Benim postam bu, biliyorum. Kuşun kuyruğu zaten yeni çıkıyor. Kanadında bant izi var mı? Şu an bakayım bir. Bant izi yok.
Bant izi yok. Kusura bakmayın, biraz sallanmış olabilir kamera. Bant izi yok ama bu kuş benim postam. Çok iyi biliyorum benim kuşum bu. Şimdi bu kuşa ne yapalım? Bu kuş 2 aydır yok. Evini yeni buldu. Bunu makaslayalım mı? Belki bir yerde yine bu yumurta yavru yapmış. Yavruya bakıyor olabilir. Bakın. Maşallah. Ama öbür beyazım da gitti. Şimdilik ben bunu bir şeyin yanına katayım. Şöyle dışı gögümüzün yanına bir koyayım. Hı. Burada kalsın bir. Bunlar da yumurta yapacak diye sürekli yuvaya girmeye çalışıyor. Bir tanemiz geldi. Bir tanemiz gitti. Ya olacak iş değil ya. Ay yarabbi şükür. Bu kuşun ağzına bak nasıl açılmış. Sanki saatlerdir uçuyor. Şu an yani açıkçası bir yerden mutluyum. Bir yerden üzgünüm. Beyaz kuşum gitmeydi, iyiydi. Bakın oradan da bir tane kuş geliyor. Gel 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 gel. Bakın bu kuş da bizim değil. Gel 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 gel. Ha ha ha. Atıyor kendini. O kuş da bizim değildi. Neyse arkadaşlar, videoyu şimdilik burada kesiyorum. Tabii ben tekrar başlatana kadar siz hemen göreceksiniz. Yeni gelişmeler oldukça sizlere göstereceğim. Şu an bayağı bir kuş da geziyor. Kendi kuşum da yok. Onunla bir peşine düşeyim. Şu postayı da kanadını bantlarım. Bakayım bağ izi var mı yok mu? Ona göre tekrardan başlatırım.
Arkadaşlar postayı içeri koydum. Yerdeki makaslı kuşlar da, yani kanatsız kuşlar da içeri koydum. Ama bu sefer kuşlar atılmaya gitti. O yakaladığım bir tane mavi keşbir vardı, ayağı sakat olan. Biraz toparlıyordu. Kuşlar geldi, o gelmedi henüz. Herhalde bir yarım saat 40 dakika geçmiştir. Aa, onlar gelmedi henüz. Yani o gelmedi daha doğrusu. Mavi keşbir gelmedi. Ondan sonra o beyaz bangomuz da zaten halen yok ortalarda. Az evvel bir tane böyle geçti. Ona benzettim ama tam emin değilim. Kaynak falan yaptım. Hatta biraz kendini attı böyle. Ama gitti yani, düz gitti. Daha yok ortalarda. Şöyle bir size onu da göstereyim tekrardan postayı. Bakın. Kuyruğu yeni çıkıyor arkadaşlar. Kuyruğu daha kısa. Yani çok eski izleyicilerimiz bilir. Sarı ile çiftlerdi bunlar. Altına hatta iki tane yavrusu varken gitti. Ondan sonra o gögümüz nerede? Gögümüz yuvada mı kalmış? Ha, gök yuvadaymış. Bu da çıksın bir. Normalde bunu da bırakmayı düşünüyordum. Ama şimdi bırakmayacağım. Çünkü o beyaz gitmesi çok kötü oldu. Yani bekliyorum inşallah gelir ama bilmiyorum, havada çok güzel. Kuşların böyle tam atılma uçma şeyleri. Hayırlısı olsun, inşallah gelir. Siyah postanın kanadında bağ izi falan yok ama baş fekleri daha yeni çıkıyor gibi. Bakalım, ben de bekliyorum. Tekrardan bir gelişme oldukça sizlere döneceğim. Arkadaşlar bakın. Çok şükür beyazım geldi. Kuş yarım saat bir saattir geziyor. Ben gördüm yani sürekli böyle gidip geliyordu gidip geliyordu ama teslim olmadı kimseye. Geldi damına kondu. Siz de fark ettiyseniz kuşların yarısı yok. Atılmaya gittiler yani yarım saattir belki yoklar. Zaten mavi keşbir bir saatten fazla oldu yok. Ama bu beyaz kuşumuz çok şükür geldi. Şimdi ben bunu da inşallah bir tekrardan yakalayıp yuvaya koyacağım. Bu kadar heyecan yeterli bugünlük. Yani inşallah böyle yavaş yavaş bu şekilde bu kuşumuzu eğiteceğiz. Şimdi gitmemesini istediğim için bu kuşumuzu yuvaya koyacağım. Ondan sonra ha bakın iki tane geldi bak. Macar geldi. Gök geldi. Macar gök geldi ama daha boz falan yok. Şey yok, kırmızı alacağımız yok. Çok kuşumuz yok yani açıkçası daha.
Şu beyazı ben bir yuvaya koyayım. Zaten kuş aç. Aç bırakmam da iyi oldu. Yuvaya koyayım tekrardan. Öbür kuşların falan da gelirse veyahut bir kuş falan indirebilirsek tekrardan devam edelim. Arkadaşlar kuşumuz geldi. Aslına bakarsanız bayağıdır gelmiş ama ben yarım kalan işimi tamamlamaya çalışıyorum. Aşağıda bunun 3 katı daha kum var. O kumları da tek başıma yukarı çekmeye çalışıyorum. Ondan dolayı biraz yoruldum ve video alamadım. Şimdi kuşlarımız geldi dediğim gibi ama bozumuz ortalarda yok. Büyük ihtimal yine atılmaya gitmiş. Şu an bir o eksiğimiz var. Onun dışında zaten kuşları yuvaya koydum. Çok şükür siyahımız, eski siyahımız yani ta bundan 2 ay önce belki gitmişti. Belki daha fazladır. O geldi. Onu yakaladık. Onu dişiye koyacağım. Şu gögümüz kızgın bir dişi. Onunla çit edeceğim. Zaten uçan dişimiz. Bakayım. Önceden uçmuyordu aslına bakarsanız. Çütlerde diye bidonculuk yapıyordu. Bakalım şimdi düzelmişler mi? Düzelmiş mi daha doğrusu? Onu da bağlamayı düşünmüyorum. Giderse gider. Kalırsa bizimdir. Akşamdan akşama bırakırım ama gündüzleri bırakmam. Şu gökle çit olana kadar. <coughs> Beyazımız zaten gelmişti. Onun dışında gögü bırakmadım. Öbür çakmaklıyı bırakıyordum. Çakmaklı da bir 2-3 defa baktım sürekli böyle çok kuşlardan ayrı uçuyor ve bayağı bir yükseğe çıkıyordu. Onu da yuvaya koydum. Şöyle bir yuvayı da size göstereyim. Ha bu arada arkadaşlar aşağıdaki çütlü yerindeki sandığımızı yukarıya getirdim. Çünkü bunun içine sürekli kuş koyarken zor oluyordu. Neden zor oluyordu? Çünkü çütleri rahatsız etmek zorunda kalıyordum ve bu da benim işime gelmiyordu. Kuşlar da rahatsız olduğu için yukarıya getirdim. İki tane hasta kuşumuz var. Birisi şu. Ha ben size bunu göstermedim aslına bakarsanız. Arkadaşlar şöyle bir güneşe getireyim. Bakın bu kuş şöyle bir gümüş kuyruktür arkadaşlar bu kuş. Kuyruk kapak full. 3-5 tane haşereti vardı. Kuyruk sayısı 20 falan bunun. Ben kuyruklarını çektim. Biz bu kuşu yolda yakaladık. Kuş kafasında kocaman bir ur vardı arkadaşlar bakın. Uru patlattık, temizledik. Ama kuş halen biraz keyifsiz duruyor. Tabii ben kuşlardan normalde ayrı tutuyorum. Ama şimdi içeri koydum. Normalde şimdiye kadar bu aşağıdaydı.
Kuyruğu bembeyaz bunun. 3-4 tel hariç telli gibi bir kuş. Gözler zaten görüyorsunuz beyaz. Yani bu kuş siyah gümüş kuyruk. Kapağı da full. Ama kafasında uğur vardı diye kuş biraz keyifsiz. İnşallah iyileştirebilirsek bir hafta 10 güne kadar, ölmezse zaten bir hafta 10 güne kadar düzelir, toparlar kendini. Ondan sonra bu kuşun kanadını makasladım. Kanatlıydı. Tabi uçamıyor şu an kuş. Ama ben yine de makasladım. Kendine gelir de uçup gitmesin. Erkek bir kuş. Şöyle bırakayım. Bakın. Kuş pek iyi durumda değil. Mısırlımız da hasta, ishal olmuş. Onu da ayrı tutuyorum kuşlardan. Bu kuş iyileşirse şu siyahımız, gümüş kuramız. Aşağıdaki karalaca kuyruk beyazımız, dişimiz. Çok güzel bir dişimiz var. Boştaydı. Bununla onu çift edeceğim. Hatta şu kapıyı da bir açayım ben. Şu an bundan kaçamaz yani. Şöyle bir tek tek çıksınlar bak. Şu arkadakiler bir çıksa. Kız. Çık. Heh. Bakın siyah postamız, beyazımız. Ondan sonra gögümüz, çakmaklımız hepsi burada. Bu sandığı da yukarıya getirdim. Hasta kuşları falan içine koyacağım. Ve bu sandığı da çiftleştirmek için kullanacağım. Durum böyle. Şimdi bu sıvayla da sıvayla diyorum. Kumları falan yukarı çektikten sonra pardon arkadaşlar. Toz burnuma girince rahatsız ediyor beni. Şu kumları falan yukarıya çekeceğim. Yukarıya çektikten sonra bunları işte bu duvarları sıva yapacağım. Ondan sonra kalan betonu da kuşların yuvasının altına sereceğim yine. Sağlam olsun diye. Yani akşama kadar işim var. Bugünlük benden bu kadar olsun. Çok şükür zayiat vermeden bir kuş yakaladık. O da bizim eski kuşumuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar. Henüz abone değilseniz lütfen abone olup like atarsanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.